Merhaba arkadaşlar. Bugün Harika Panda'da çıktığımı söyleyecektim. Ve nerede çıktığımı biliyor musunuz? Dur videosunu göstereyim. Herkese gösteren gözlüğü kullandım. Katil kim oynadık? Panda ile Roblox Murder Mystery ikiye. Şimdi arkadaşlar bir dakika burayı böyle yapıyoruz.
Ama helal olsun yani dediğim gerçekten de çok iyi oynadı arkadaşlar.
Bakın.
Evet, bitiriyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bakın eski hesap.
Like atmayı, unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Şimdi.
Hoşçakalın.
Aa bakın. Size gösteriyorum. Bu benim eski hesap. Yaman Beren hesabı. Ben de bir şey diyeceğim. Sonra bakalım kimler falan var. Sonra bir baktım bir Allah çıldırdım ama eski bu. Eski hesap. O vallahi oğlum çıldırdım. Bir şey diyeceğim. Sonra tekrar baktım. Aha. Çıkmış oyundan. Ama sonra bir şey diyeceğim. Videosuna baktım. Video gelmişti tabii bana. O zaman izliyordum onu. Ve sonra çok şaşırdım lan. Oğlum valla. Delirdim delirdim orada. Şansa bak lan, arka pandada nasıl çıkarım ben. Bakın bu bu. Abi ben çok şaşırdım ha buna. Abi benim şansım vallahi çok iyi. Ve arkadaşlar rastgele ha. Rastgele. Şansım vallahi benim fazla Roblox'ta. Ama Murder'de yani gelmesi. Ben video çekeceğini tam anlayamamıştım ama. Bakın arkadaşlar. Bakın. Buraya gelelim. Yok dur yanlış. Açılsın arkadaşlar. Çok değişik bir şey buldum ha orada. Devam.
Dostum değilim. Arkadaşlar bu evde panda katili olabilir. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Ofis koltuktan oturulmuyor herhalde.
Ha yok bu değil.
Bu bu çocuk mu yoksa? Ozan değilsin sen az
Dur bir dakika arkadaşlar, orayı yakalamaya çalışacağım. O yüzden burayı kes.
kaçamazsınız. Dostum.
Arkadaşlar. Şimdi.
Yapıyorsun.
Bakın. Çok iyi izleyin burayı.
Şerif'in tamam.
Aa kesmiş beni bakın. Yerde yatan benim. heronpuppy beni kesmiş. Buradakiyim ben. heronpuppy beni kesmiş eskiden. Yani inanırsınız herhalde lan oğlum eski hesap o yaman. Yani o yüzden Heron Puppy'ye ama bir mesaj yazamadım. Yazmayı unutmuşum. Yazsam mı yazmasam mı ya? Yazsam çok komik olurdu ha. O yüzden arkadaşlar bakın. Bakın.
Orada direkt bıçak geçmez mi sanıyorsun?
Hı.
Öyle gitti, yazık oldu çocuğa ya.
Allah bakın.
Daha saklanacaktı, bir süre yerlere girecekti. Panda. Panda küstü şu anda.
Heronpuppy tam beni kesince bakın. Artık son kez söylüyorum, bu benim artık la. La, bu benim. Bakın.
Dostum dans ederken yapılmaz.
Tam kestiği zaman ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir şans yok. Dünyada böyle hiçbir şey bir şey diyeceğim. Hiçbir şey takip etmeden bile, takipçileri girmeden bile rastgele geldi lan. Ve bir şey diyeceğim. Ben de bu videoya şey like atmıştım. Yani eski hesabım, yani annemin telefondayken bu benim telefonum şimdi. Anneminki değil ama. Orada heronpuppy ile karşılaştım. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Abone olun, like atmayı. Bay bay.